Tarlayı şey yapmayın.
Koordinatlar. Koordinatları söyle bana. 39 52 55.
Mahmudiye ilçesinde kaybolan vatandaşımızla ilgili dün AFAD'dan bir ihbar geldi. İhbar geldikten sonra arama kurtarma ekipleri yola çıktılar. Dün akşamdan sabaha kadar aramalar sonuç vermedi. Doğanca köyü yakınlarında traktörü bulundu. Yalnız çevrede yapılan 6 kilometrelik alanda yapılan aramalarda herhangi bir sonuca rastlayamadık. Aramalar hali hazırda devam ediyor. Sabah saat 9 ve daha sonrasında aramalara devam ettik. Şimdi tekrar Seydi Çayı kenarlarında aramalara devam ediyoruz. Akşam ekipler değişecek, aramalar devam edecek. Evet, traktörün bulunduğu yerden yaklaşık 3 kilometre geride traktörün lastiğini bulduk. Lastiğinin yerini tespit ettik. Traktör lastiğinden itibaren traktörün bulunduğu yere kadar jant izlerini de takip ettik. Jant üzerinde geldiğini düşünüyoruz oraya kadar.
Oradan itibaren traktör muhtemelen saplandı çamura, çıkamadı. Ondan sonraki traktörde bulunan şahıstan haber alınamadı. Herhangi bir ize de rastlayamadık şu anda. Aramalara devam ediyoruz.
Görevinizi, isminizi alabilir miyim?
Ben Dolyon Arama Kurtarma Derneği Genel Sekreteri Arif Necmi Türe. Ekibimizle beraber, başkan yardımcımızla beraber 7 arkadaşımızla aramalara devam ediyoruz. Akut'tan arkadaşlarımız var, AFAD'dan arkadaşlarımız var. Akşam takviyelerle de biraz daha geniş mevcutla aramalara devam edeceğiz.